Evet, eee, son zamanlarda eee, sosyal medya, internet üzerinden online eee, kayıt dışı satışlar had safhada eee, yürümektedir. Dolayısıyla bunların önüne ivedilikle geçmelidir. Bu da maliye müfettişlerini göreve davet ediyorum. Eee, aynı anda online satış firmalarında eee, o da kayıt belgesi olmadan kayıt yapmamalarını e, rica ediyoruz buradan kendilerine. Yoksa e, ev ortamında neydi belirsiz koşullarda üretim yapıp online e, internet ağlarından satış yapan e, bir sürü işletmeler var. Bunlarla rekabet etmek mümkün değil. Bu bizim rekabet koşullarımızı zora sokuyor. Esnaf arkadaşlarımızı e, algısını, vergisini, kirasını, stopajını ödeyen e, esnaf arkadaşlarımızı çok zora sokmaktadır. Dolayısıyla bununla ilgili e, bütün e, paydaşları göreve davet ediyorum. Bir an evvel bunun önüne geçilmeli.
Tabii bu aynı zamanda hem esnafa hem de ülke ekonomisine de ciddi zararlar verecektir. Neler söylemek istersiniz bunu biraz daha detaylandıracak olursak?
Yani tabii ki ülke ekonomisine zarar e, olduğu gibi tabii vergisiz, e, kayıtsız çalışan kiraları, stopajları bir şey yok. E, esnaf arkadaşlarımızı dedim ya rekabet koşullarını bozmaktadır. Dolayısıyla e, tabii alternatif gıda ürünlerine de sürüklemektedir ve epey bir sıkıntı içinde. Yani bu da maliye müfettişleri sabahtan akşama kadar bizim e, işletmelerimizde adisyon sayıyorlar. Adisyon sayacaklarına gelsinler bu tür işletmeleri denetlesinler ve bunun önüne ivedilikle geçilmeli. Tabii e, yaz ayları e, yani getirisi de götürüsü de e, tabii öğrenci odaklı bir şehir olduğumuzu, üç tane üniversitemiz var. Öğrenciler şehirlerine gidince e, biraz şehrimiz boşalıyor biliyorsunuz ama buna mukabil e, turizm şehri olduk. Son zamanlarda Eskişehir'imiz epey bir turist, yabancı ve yerli turist alıyor. E, yaz aylarında turizm lokasyonu olan işletmeler güzel iş yapıyorlar. Ee, öğrenci odaklı e, bölgeler, işletmeler biraz daha durağan geçiyor. Onlar da kendilerini zaten ona göre hazırlıyorlar, ona göre hazırlıklı oluyorlar. Dolayısıyla Eylül'ü bekliyoruz, öğrencilerimizi e, bir an evvel bekliyoruz. Yani e, şehir dışından gelenler oluyor tabii, e, franchise firmalar e, gelmektedirler. Var zaman zaman onlar da var ama öyle çok yoğunlukta değil yani. Şimdi e, Eskişehir'imiz çok son zamanlarda turizm anlamında çok cazip e, bir şehir. E, dışarıdan tabii gelenler e, böyle parmak hesabı falan yapıyorlar ama tabii fiyatlar e, tutmuyor, rakamlar tutmuyor. Tutmayınca dışarıdan o e, epey gelenler oldu bir dönem. E, üzülerek tabii e, şu kapatanlar oldu, ayakta kalanlar var, devredenler var. Dolayısıyla çok eskisi gibi pek talep yok.
E, şehir dışından ama e, son zamanlar e, sektörümüze e, büyük rağbet var. E, farklı sektörlerden e, bizim sektörümüze bir son, e, epey eğilim var. Çünkü kapatanla açan sayısının arasında epey fark var. Yani yüz elli kişiye yakın kapatmış yılbaşından bu tarafa son altı yedi ay içinde iki yüz elli kişiye yakın işletme, yeni işletme açmış. Bu da makası açmaktadır. E, tabii biz nitelikli işletmeler tarafından, taraftan yanayız. E, yani liyakat çok önemli. Liyakatsiz kişiler sektörümüze gelmemeliler. Yani bununla ilgili e, bakanlık nezdinde, yasalar nezdinde bir çözüm bulunmalı. Nüfusa oranlı mesafeler olmalı. Aynı cinsten işletmeler arasında mesafeler olmalı. Yoksa e, aynı cinsten işletmeler üst üste üst üste olunca haksız rekabetler hem esnafımızı üzmekte hem vatandaşın e, ürün kalitesini de düşürmektedir. Rekabet etmeye çalışırken tabii ister istemez bazı e, ürünlerden ödün vermek zorunda kalıyor esnafımız. Dolayısıyla bunun e, önüne ivedilikle geçilmeli. Söz konusu insan sağlığı. E, dolayısıyla buna hükümetimiz bir an evvel el atmalı. Ya şimdi e, sektör dışında bizim sektörümüzde hizmet vermeye gelince e, işte liyakatten bahsettim. Yani maliyet hesaplarını bilmeli insanlar. Yani böyle e, lokantada gidip iki tane hesap ödeyince ya burası iyi iş yapıyormuş, yanına bir tane de dükkan ben açayım diyen, deyip de gelen işletmeciler var. Yani bunun önüne geçmek lazım. Çünkü maliyetler, yani dolaylı vergi yükü altındayız. Yani yüzde yetmişe yaklaşık varan dolaylı vergi veriyoruz. Yani geri kalan yüzde otuzla kendimizi istihdam etmeye çalışıyoruz. Yani yanımızda çalışanlar kadar para kazanamayan işletmeci arkadaşlarımız var. Yani yanında çalıştırdığı elemanlar kadar, ustalar kadar para kazanamayan esnaf arkadaşlar var. Dolayısıyla bunun önüne geçilmeli, ivedilikle geçilmeli. Çünkü bu gidişat iyi bir gidişat değil. Bir kere onu söyleyeyim. Yani devlet burada, e, hükümetimiz vatandaş ucuz yesin, ne yerse yesin mantığıyla eğer hareket ederse e, ileriye dönük bunun çok sıkıntılarını yaşayacağız. E, yani buradan bir liranın iki liranın hesabını yaparken önümüzdeki e, yıllarda e, sağlığımız için servetimizi e, vereceğiz ama işten geçmiş olacak. O bakımdan söz konusu insan sağlığı, devletimiz burada ivedilikle yasalar nezdinde buna bir disiplin getirmeli. E, nüfus oranlı mesafeler mutlaka olmalı işletmeler arasında. Böyle önüne gelen rastgele e, birileri işletme açmamalı.